Şimdi şöyle oldu her şey. 20 Ocak benim doğum günüm. Ondan sonracığıma bu Raufgiller Melis'le beraber hain planlarla istemememe rağmen bana bir doğum günü kutlaması planlamışlar. 20 Ocak'ın gecesine doğru 19 Ocak'ta ben böyle mışıl mışıl yatıyorum, uyumuyorum. Hani dizi izliyorum, şey yapıyorum. Bir anda kapı çaldı şöyle. Sonra baktım Melis'te hiç tepki yok.
Annem geldi.
Hiçbir şekilde tepki yok. Hani hiç şey yapmıyor. Ondan sonra kapı tekrar böyle çaldı. Dedim ki tamam ha, bunlar bir bok yemiş gelmiş. Hani çaktım meseleyi çünkü böyle bir durumda ilk önce Melis'in uçması gerekirdi, hoplaması gerekirdi. Aa, falan filan. Sonra kapıyı açtım. Oo, iyi ki doğdun Caco falan. İyi ki doğdun Caco diye gittim kapıyı açtım. Bunlar elinde pastayla beraber Raufay ve Selin gelmişler. Yanında çikolata muklat bir şey, bir ton bir şey almışlar. Tamam iyi hadi geçin abi falan. Doğum günü kutladık ettik falan. Hatta bu üstümdeki turuncu tişört doğum günü hediyelerinden birisi. Ondan sonracığıma gece yedik içtik, sohbet ettik, muhabbet ettik falan filan.
Ben aldım be.
Raufay'ın bana sürekli söylediği bir mesele var. O da abi taşın, abi taşın, abi taşın, abi bizim orada çok güzel ev var, abi bizim oraya doğru gel işte şurada taşın, şuraya gel, şurada. Hani ev benim oturduğum ev biraz küçük, 1+1 ev hani. Zar zor burada. İki tane oda var. Bir tanesini hem çalışma odam hem de yattığım yer olarak <laughs> kullanıyorum resmen, öyle bir yer. Sonra ne oldu? Sonra tamam lan dedim, bu evi taşınacağım dedim. Gittiler kendi oturdukları sitenin orada bir tane ev buldular bana. Emlakçıyla konuşalım abi. Konuşalım tamam dedik. Şansa da emlakçı şu an benim oturduğum evin de emlakçısı. Ondan sonracıma efendim. Madem öyle tamam lan taşınıyoruz dedik. Bir gün içinde nakliyeyi aradık. Nakliyeyi hallettik. Evi tuttuk. Gittik anahtarı aldık. Elektriği suyu açtırdık. İnternet taşıtma talebini gönderdim. Ertesi gün gelmek üzere onlarla da sözleştik. Doğalgaz da ertesi gün açılacaktı. Onun için de sözleştik. Her şey böyle hazırlanıyor. Geldik eve, hani gittik evi tuttuk, tamam içimize sindiyse okey dedik. 3+1 büyük bir ev. Ondan sonracıma efendim geri döndük. Şu an oturduğumuz eve geri döndük. Tüm eşyaları böyle bir toplamamız lazım. 3-4 saat içinde toplamamız lazım. Nakliye aracı gelecek çünkü hani uykusuzum. O gün içinde karar verdim her şeye. O gün içinde taşınacağız, bitecek. Hani çünkü bu konuda çok fazla uğraşmayı, çok fazla zaman harcamayı sevmiyorum. Çok stres yaptırıyor. Gereksiz stres yaptırıyor. Yani bitecekse hızlı bir şekilde bitmesi lazım bu işin. Geldik eve, eşyaları kolilemek için gittik bakkaldan koli aldık. Oradan buradan bulabildiğimiz tüm kolileri, tüm gazeteleri topladık. Eşyaları paketleyip paketleyip duruyoruz. Hani küçük bir ev, paketlemesi zor değil. Ondan sonra nakliye geldi. Asansörü balkona dayadı. Balkondan eşyaları gönderdik aşağı. Yeni eve doğru şutladık. Yeni evde eşyaları indiriyoruz. Akşam olmaya başladı hava. Hani 20 Ocağın akşamı olmaya başladı. Ben 19 Ocak'tan beri uyanığım. 20 Ocağın akşamına doğru eşyaları Raufa'yla, Selin'le, Melis'le ben hep beraber böyle yüklendik, indiriyoruz, ediyoruz falan. Güzel de bir yer. Raufa'yla da direkt dip dibe binalar. Aynı sitenin içinde. Ondan sonracıma efendim.
Tüm eşyaları yığdık ettik, hani geçici bir şekilde orada konaklayabileceğimiz bir şekilde bazı temel eşyaları açtık. Böyle bir içime huzursuzluk çöktü. Bir böyle ne bileyim yerini yadırgamak deniyor sanırım buna da. Bir huzursuz bir karamsar oldum, ne bileyim. Bir ısınamadım eve. Çünkü burada hani ne anılarım geçmiş, kaç 1,5 yıl oldu mu burada oturalı? 1,5 yıl benim için uzun bir süre. Ne bileyim oluyor yani bana 1+1'e bana okey, çok da şey değil, dar değil, küçük değil, bana yetiyor. 3+1'e birden geçiyoruz. Evin diğer ucuna gitmek için bayağı kalkıp ayaklanıp yürümem gerekiyor. Bana uyan bir şey değil bu.
Zaman ne şey.
Ve Melis'e dedim lan dedim benim hani ya neredeyse ağlayacak gibi oldum. Öyle bir karamsarlığa girdim evin içinde böyle ne bileyim. Ne bok yedim lan ben kafasındayım. Ondan sonra Melis'e dedim, Melis dedim sabah dedim taşınalım mı geri dedim. Hani istiyorsan taşınalım dedim. Hani sen de bu şekilde hani bir şey hissettiysen, yadırgadıysan yerine taşınalım dedi. İyi tamam dedim. Uyuduk, uyandık sabahın köründe gittik başka bir tane nakliyeyi aradık.
Rezil olmayalım.
Eşyalar zaten hazır paketli. <laughs> Bir de aynı nakliyeyi çağırmayalım dedik. Şimdi gereksiz muhabbete çağıracak bizi. Hani ne oldu lan niye geri dönüyoruz falan filan, tekrar bir ton muhabbet olacak. Eşyalar da hazır paketli. Çağırdık nakliyeyi. O da asansörü dayadı. Geldi eşyaları indirdi. Hatta benim aramam lazım o nakliyeciyi çünkü aynı zamanda bir de bir iş teklifi sunmuştu bana. Bir sitelerin falan mı yokmuş ne işte benim alanımla ilgili bir ton zır zop bir şeyler. Sonracığıma eşyaları yükledik. Geri götürüyoruz ama her şey sabah oluyor. Sabah böyle birkaç saat içinde oluyor. Eşyalar hazır paketi, daha kolay taşınıyoruz. Eşyaları yükledik, eski eve taşıdık. Eski evi ben önceden gittim temizledim. Ondan sonra bu yeni eve, yani eski ev dediğim burası, öyle aklınızda dursun. Yeni evde abonelikleri falan açtırmıştım. Tek tek onları iptal ettiriyorum. İnternet aboneliği taşınacak, onu iptal ettiriyorum. Doğalgazı falan öyle şeyleri iptal ettiriyorum. Paralarını almaya çalışıyorum geri. Çünkü böyle abonelikleri açtırdığınızda bir de depozito verirsiniz. Sonradan almak üzere. Güvence bedeli diye geçiyor. Neyse ben o iptal işlemlerini falan başlatırken Melis de orada eşyaların yüklenmesiyle ilgili şey yapıyordu. Gözlemliyordu orayı. Ben bilgisayarı falan filan Melis'e ayırtmıştım. Çünkü hani bilgisayar o kargoların arasında taşınamaz. Nakliyenin içinde taşınamaz. Onları ayırttım. Onları aldım sonra buradaki işlemlerimi iptal ettirdikten sonra gittim. Yeni evden bilgisayarı aldım. Taksiyle beraber geri döndüm. Ondan sonracıma efendim <clears throat> eve geldik, diziyoruz evi ama nasıl mutluyuz, nasıl mutluyuz böyle hani oh be oh be diye diye diziyoruz tüm evi. Hani ev varmış be, hani 1+1 ama yani Burası ev, burası benim evim gibi. 3+1 benim için çok büyük, çok hızlı bir zıplayış. Hani belki böyle level level atlasaydım daha iyi olabilirdi. 2+1, 2+1'den sonra 3+1 falan ama ve bir anda atlayınca böyle bir yadırgadım yerimi. Dedim 1+1 oh be kendi evim lan ne güzel falan. Koltukları falan dizdik, şeyleri dizdik. Birkaç saat geçti. Raufay bizde bir renkli bir ampulünü unuttu. Hani bizi taşırken bir yandan onun da kargosu gelmişti. Onu alıp gelmişti. Ampulü vardı. Facecam için ayarlayacağı renkli bir ampul. O bizde kalmıştı. Abi dedi benim ampul sizde kaldı, ben almaya geliyorum dedim. Dedi. Nereye geliyorsun oğlum?
Hani güya komşuyuz ya, o hala öyle sanıyor.
He, komşuyuz ya. Hani onun kafasında. Yan sitesine gelecek, alacak, gidecek. Dedim oğlum taksi numarası var mı sende? Hiç çaktırmıyorum. Hiç taşınmamışız gibi davranıyorum. Taksi numarası var mı sende dedim. Ne taksisi abi ne diyorsun dedi. Işığı almaya gelmiyorum dedim. Evet abi dedi, geliyorum işte şimdi dedi. İyi tamam dedim. Kapattım telefonu. O kendi sitesinden çıkıp bahçeden bizim siteye giderken bizim yeni aldığımız, yeni taşındığımız evin camında şeyi görmüş. Kiralık kağıdını, tablosunu görmüş, ilanını görmüş. Abi ondan sonra gitmiş kapıyı çalmış falan, kapıyı açan kimse yok. Ev boş çünkü biz hani kendi eski evimize geldik tekrardan. Ondan sonra beni tekrar arıyor. Abi diyor kapıyı açar mısın, hani şey yapacağım, ampulü alacağım falan diyor. Oğlum kapı çalmıyor falan, ayak yapıyorum böyle, hani buradayım çünkü gerçekten çalmıyor. Abi nasıl ya falan filan diyor. Sonra dışarı bakıyor. Tekrar oradaki kiralık şeyini görüyor. Abi diyor sizin orada kiralık şeyi yazıyor diyor. Tekrar mı astınız diyor falan. Bu çocuk bir oğlum ne taşınması falan filan yapıyoruz biz hani. Geleceksen taksi numarasını vereyim sana. Göndereyim taksiyi gel. Vereyim ampulü. O moddayız. Ondan sonra Selin Melis'e yazıyor. Çocuğu niye kandırıyorsunuz la, korkmuş diyor. Gecenin bir vakti. Rauf bizden <laughs> hani hiç taşınmamışız gibi davran. O kadar taşınmamışız gibi davrandık ki. Aynı gün akşamına ben burada geldim, yayın açtım. Ve özellikle facecam'ini açtım ki bu evde olduğumuzu görsün diye. Hani abi kamera aç falan filan diye chat'e yazmıştı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonracıma efendim Selin anlamaya çalışıyor durumu. Melis'e yazıyor. Siz taşınmadınız mı etmediniz mi falan filan diyor. Melis de yo taşınmadık falan diyor. En sonunda şey yapmayı akıl ettiler. Görüntülü aramayı akıl ettiler. Görüntülü arayıp bizim oradaki evin kapısına gelmişler. Şey diyorlar hani görüntülü açın konuşalım. Melis açtı görüntülü. Tam böyle bilgisayarımın şurasında görüntülü konuşuyor. Selingil abla siz neredesiniz falan filan muhabbetleri dönerken Rauf da arkadan şey yapıyor. Bir dakika bekle diyor. Zili çalıyor. Zilin sesinin hani telefondan gelmesini bekliyor. WhatsApp görüntülü aramasından gelmesini bekliyor. Gerçekten ses gelmiyor falan diyor. Ben de bilerek müzik falan açıyorum hani. Telefondan duysun ama orada duyamasın, kafası iyice karışsın diye.
Ondan sonracıma efendim Raufay'ın bizi böyle taşındı sanıp taşınmadı sanıp böyle kafayı yemenin eşiğinden <laughs> gelmesiyle ilgili bir durum oluştu. O kadar. <laughs> Ama çok komik. Öyle düşününce olayı çok komik, sıcağı sıcağına. Öyle bir şey. Var mı başka kaçırdığım bir ayrıntı ya?
<chuckles> Yok.
Uzun bir süre söylemedik. 3 gün önce daha söyledim ben Rauf'a. Oğlum biz böyle böyle oldu. Yerimizi yadırgadık. Aynı gün taşındık falan. Sana böyle oyun yaptık diye. Birazcık sıyırmıştı. Biraz da saf bir çocuk. Hani tatlı bir insan. Ondan dolayı abi nasıl ya? Abi nasıl? Abi eşyaları beraber taşıdık abi. Lahmacun falan filan. <laughs> Bir de oturup lahmacun yemiştik orada taşındığımızda.
<chuckles> Her zaman lahmacun.
Yazık Raufa'ya ya, yazık. Ya bir gün içinde 2 kere taşındım.
Hayır, daha iyi kandırabilirdik ama işte o süreçte yaşanan şeyler vardı.
Sırf rahat etmediği için kıçım.
Mesela WhatsApp konuşmaları vesaire vardı. Hani geldiniz mi, gittiniz mi, ne yaptınız?
WhatsApp konuşmaları, evet bana elektrik sayacının falan fotoğrafını atmıştı Raufay.
Ya, onlar olmasa.
O olmasa 10 numara 5 yıldız biz bu çocuğu yerdik ama <laughs> yemedi. Çünkü ben ondan sayaçların numarasını istemiştim aboneliği açtırmak için. Fotoğraflarını falan atmıştı bana. O konuda biraz üzgünüm, keşke yaptım. Bir daha öyle bir şey yapacak olursam kesinlikle böyle arkamda iz bırakmadan yaparım. <laughs> Hani bir gün içinde 2 kere taşınmak tam cacatlık hareket bence. Sırf rahat etmediği için eşyaları tekrar yükleyip geri dönmek aynı eve.